Herkese merhaba. Bayramın ikinci gününden herkese selam olsun. Tekrar iyi bayramlar diyelim. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi yine Başkent Ankara Strateji Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül bizimle birlikte. Onu bayramda da çalıştırmaya devam ediyoruz. Merhaba Murat Bey, nasılsınız bugün?
İyiyim. 60 derecede çalışıyoruz. Burası çok sıcak.
Burası da öyle. Gerçekten İstanbul'da yanıyor. <laughs>
Demin cep telefonum alarm verdi. Aşırı sıcak. İşte Skype yükleyemiyorum diye.
Eyvah eyvah. Vallahi ne olacak sonu bilmiyorum. Sıcak gündem de sıcak aslında. Havalar sıcak ama o zaman sıcak gündemi de değerlendirelim.
Evet.
Görüşlerinizi alalım sizin de. Bayramda aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde iki bayram birden kutlandı. 20 Temmuz Özgürlük ve Barış Bayramı da aynı zamana denk geldi. Kurban Bayramı'na denk geldi. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem bakanlar hem de MHP lideri Kıbrıs'taydı. Çok da büyük bir beklentiyle gidildi aslında. Çünkü Cumhurbaşkanı orada bir müjde vereceğim dedi. Hatta bayağı bir tartışıldı. Burada Kanal İstanbul yapılıyor. Acaba orada da Rum ve Türk kesimini ayıracak bir Kanal Kıbrıs projesi mi ortaya çıkacak dendi ama bu sefer yine külliye ve millet bahçeleri olacağı ortaya çıktı. Gerçi külliye ama ben saray demeyi tercih ediyorum. Çünkü saray gibi görüntüleri var. İnşaatlarının başlayacağı duyuruldu. Tepkiler de beraberinde geldi tabii. Yani iş yok, aş yok, pandemide herkes mahvolmuşken binaların yatırım yapmak ne kadar doğru diye özellikle Kıbrıs muhalefetinden de çok büyük tepki geldi. Ne dersiniz, yine külliyeler, millet bahçeleri Kıbrıs'ı ne kadar refaha kavuşturacaktır?
Vallahi yavru vatana yavru saray yapacaklar herhalde. Şeyin Beştepe'dekinden daha büyük olmasını izin vermeyeceklerini düşünüyorum.
Büyük ihtimal.
Tabii şimdi Sayın Cumhurbaşkanı müjde vereceğim derken kime müjde vereceğini söylemedi. Bu bence müjde Beşli Çete'ye geldi. Onlara yeni iş alanı, ihale çıkacak, işte bahçeler yapılacak, saraylar yapılacak falan filan. Neticede inşaat devam edecek. Türkiye'de saray dikecek yer kalmadığı için şimdi Kıbrıs'a, sonra Afganistan'a, oraya buraya, yani boş buldukları yere saray dikerler. Ne diyelim? Yani müteahhitlerimiz mutlu olmuşlardır. El alem çoluk çocuğa şeker dağıtamıyor. Bizim devlet müteahhitlere ihale dağıtıyor. Bayramları kutlu olsun.
Değil mi?
Çocuklar gibi sevinmişlerdir.
Evet. <laughs> Ya halkın çok sevindiğini zannetmiyorum. Hatta eski Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'nın da bir açıklaması vardı. Aslında burada da ona yakın pek çok açıklamayı her zaman görüyoruz.
Devletin itibarı binaların ihtişamıyla ölçülmez, yurttaşların refah düzeyiyle ölçülür yazmıştı Mustafa Akıncı. Herhalde ona da katılmamak mümkün değil, değil mi? Ne dersiniz?
Vallahi vatandaşların saray inşaatlarına sevinmesi ekonomik rasyoneliteye uyumaz. Çünkü saray inşa edebilmek için vatandaşların daha çok vergi ödemesi gerekir. Normal şartlar altında vatandaş ödediği vergiyle kendisine hizmet gelmesini bekler. İşte birilerinin altına Mercedesler, saraylar ya da uçaklar çekilmesini istemez. İtibar meselesi sarayla olsaydı Saddam'ın da Kaddafi'nin de itibarı olurdu. İtibar meselesi sarayla değildir. İtibar meselesi bir ülkenin halkının refahıyladır. Yani devlet başkanının sarayı hiçbir devlete itibar getirmez.
Evet.
Ama en aşağıdaki en yoksul, en gariban halkın evindeki tuvaletin eksik olmaması itibar gibi.
Doğru.
Dünyada da itibar böyle ölçülür. Onun için böyle lüks binalara, şatafata para harcaması, vatandaşların vergi mükelleflerinin ödedikleri vergilerin böyle israf edilmesi doğru bir şey değil. Yani aslında Sayın Cumhurbaşkanı bir müjdem var dediği zaman insanlar daha ciddi şeyler bekliyorlardı.
Hı hı.
Sonuçta inşaat işi bir müjde değildir. Yani alt üstü karar verirsin, yapılsın dersin. Gereği varsa da yapılır. Müjde dediğin mesela Kıbrıs'ın uluslararası tanınmasıyla ilgili bir müjde verebilirdi. Kıbrıs'taki halkın uluslararası ilişkilerle ilgili yaşadıkları sorunların halledilmesiyle ilgili müjdeler verebilirdi. Halkın refahının artmasıyla ilgili müjdeler verebilirdi. İnsanlar daha ziyade bunu bekliyorlardı. Bence hayal kırıklığı oldu. Müteahhitler sevindi ama.
Evet. Yine birileri sevinmiş oldu. Peki şunu da sormak istiyorum. Tabii Cumhurbaşkanı oradayken Kapalı Maraş'la ilgili de açıklamalar yaptı. Birkaç ay önce de seçimler olduktan sonra da gündeme gelmiş. Hatta gidip orayı da gezmişler. Yine MHP lideri de beraber gitmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan'la. Yine Maraş'la ilgili açıklamalar yaptı. Maraş'ta yeni mağduriyetler oluşturmayacağız. Bilakis mevcut olan mağduriyetleri de gidereceğiz, giderilecek dedi. Bizim kimsenin malında, mülkünde, toprağında gözümüz yok dedi Cumhurbaşkanı. Ama çok ciddi dünyadan da tepkiler geldi. Amerika'dan, İngiltere'den, Avrupa Birliği'nden, Yunan tarafından, hatta Rum tarafından da şöyle bir açıklama geldi. Cumhurbaşkanı'nın bu sözleri kabul edilemez. Kapalı Maraş'ın kontrolü Birleşmiş Milletler tarafına, Birleşmiş Milletler'e verilmesi gerekiyor diye de bir çağrıda bulundu Rum tarafının yönetimi. Ne demek gerekiyor bu Kapalı Maraş'la ilgili? Yani öyle bir Birleşmiş Milletler'e falan verilmesi söz konusu olabilir mi?
Yani şimdi bu tamamen iktidarın uluslararası gücüyle ilgili bir şey, itibarıyla ilgili bir şey.
Hı hı.
Ben hep derim, borcu olanın derdi var olur. Borcu olanın müzakere gücü olmaz. Pazarlık masasına oturduğu zaman müzakere edemez.
Evet.
Neticede işte aynı Rahip Brunson krizinde olduğu gibi bileğini bükerler. Düne kadar terörist dediğin papazı uçağa koyar gönderirsin. Onun için iktisadi krizlerde, özellikle bu kadar büyük borç krizlerinin içerisindeyken bu tip müzakere masalarının açılmasına vesile olacak işler yanlıştır.
Hı hı.
Yani efelenmeyle falan olacak işler değildir bunlar. Sonra Maraş'ta şunu yapacağım, bunu yapacağım diye kalkarsın, Maraş'ı verir çıkarsın. Tarihimizde kara bir lekedir Abdülhamit'in Kıbrıs'ı vermesi. Abdülhamit Kıbrıs'ı niye vermiştir? Tek kurşun atmadan vermiştir. İngilizlere vermiştir. Çünkü Ayastefanos Anlaşması'na da giden süreçte Rus orduları İstanbul kapılarına kadar dayanınca mecbur olmuştur. İngiltere'den yardım istemiştir. Karşılığında da Kıbrıs gibi stratejik bir adayı İngilizlere vermek zorunda kalmıştır. Adı kiralamaktır ama dünya tarihinde olmayan bir uygulamadır. Onun için böyle sıkıntılı durumlarda statükoyu bozacak adımlar atmak çok tehlikelidir. Sonunun nereye varacağını bilemezsin. Yani Türkiye'nin şu anda uluslararası alanda yeni bir krize ihtiyacı yoktur. Bakın düne kadar Doğu Akdeniz'de sondaj yapıyorum, geziyorum falan diyen gemilerin hepsi limana çekilmek zorunda kaldı. Yani aklı selim bir hareket.
Gerçekten sahi o müjdeler ne oldu Murat Bey?
Vallahi durmadan gaz buluyoruz, durmadan gaza zam geliyor. Ben bu işi anlamış değilim.
Evet, hiçbirimiz anlamadık.
Yani hani gaz bulduk da bize bir faydası dokunmadı. Bulmasak daha iyi galiba. Buldukça zam geliyor, buldukça zam geliyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Onun için
Belki o zaman bu kadar zamlı kullanmazdık bunları.
tabii yani netice itibariyle bu tip kritik konularda müzakere etmek güçlü olmayı gerektirir. Güçlü olmanın birinci şartı da ekonominizin güçlü olmasıdır. Borç dert içerisinde yüzen, işte Merkez Bankası'nın rezervleri eksi 60 milyar dolarlarda dolanan, eski borca taklattırabilmek için yeni borç bulmak zorunda olan bir ekonominin böyle kritik konularda müzakere masasına gitmesi fevkalade tehlikelidir.
Hı hı. Evet. Evet, bir de
Fevkalade tehlikelidir. Aynı anda karşınıza Amerika'yı, Avrupa Birliği'ni alırsanız, bugün Güney Kıbrıs Rum kesiminin bir Avrupa Birliği üyesi, Avrupa devlet olduğunu unutursanız, yarın masaya oturduğunuzda ekonominizde çok farklı çalkalanmalar olabilir. Bu da sizi olduğunuz noktadan geri adım atmaya bile sevk edebilir. Onun için yani şu anda mevcut statükodan ayrılmak fevkalade riskli.
hı hı. Evet.
Görünen o ki bu diğer konular olduğu gibi bunu da daha konuşmaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Ama karşısında olan devletler de hem Amerika hem Avrupa Birliği, yani neredeyse dünyanın yarısından fazla büyük gücünden bahsediyoruz. Bakalım neler olacak, neler göreceğiz, neler yaşayacağız diyelim. Ben size çok teşekkür edeyim. Yarın görüşmek üzere diyeyim.
Görüşmek üzere Ebru Hanım. İyi günler.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.